Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hidayet Hologlu. Bugün konumuz haysiyet cellatlığı. Ne kadar sık duyduğumuz bir kavram bu artık, değil mi? İnsanların onurunu kırmak, haysiyetini hedef almak ve bundan dolayı bir keyif duymak ne kadar yaygın. Mesela bir iş adamının kızı vefat ediyor. Hemen deniyor ki kızından çıktı. Nereden biliyorsun? Evlat acısı bir imtihan. Oğlu kaza geçiriyor. Deniyor ki bak oğlundan buldu. Torunu dünyaya geliyor. Deniyor ki torunundan çekecek. İnsanların günahlarının gramajını ölçmek, bunlara teolojik yorumlar yapmak sizin üstünüze vazife mi? Mahkeme-i Kübra kurulda da siz yargıç mı oldunuz? Ya da levh-i mahfuzu tutup aşağı mı indirdiniz? Her şeyi nereden biliyorsunuz? Biraz öz muhasebe yapıp kendimize dönmek gerekiyor. İnsanların onurunu, haysiyetini, en hassas noktalarını hedef almamak gerekiyor. Kaliteli olmanın ölçüsü, denge budur. Öz muhasebe yapmak, kıymet biçmek kıymetli kılar.